Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Katina desteli bir açılım yapacağız size bu haftada. Bakalım neler neler olacak. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz de Instagram hesabımız videomuzun altında yer almaktadır arkadaşlar. Oradan arkadaşlarımızdan randevu alabilirsiniz canlar. Bakalım günün mesajı neymiş bize gelecek. Hadi bakalım. Vay. Hadi bakalım. Bir gün tüm hayatını bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçtiğinde izlemeye değer olduğuna emin ol diyor. Çok güzel değil mi canlar? Çok güzel. Evet, mesajımız bu. Hayatına bir bak diyor. Film şeridi gibi gözlerinin önünden geçtiğinde izlemeye değer olduğuna emin ol. Ne bıraktın bu hayatta? Bunu da şöyle koyalım. Evet. Güzeldi. Güzelmiş. Hadi bakalım o zaman canlar. Bakalım bakalım. Katina'ya hoş geldiniz diyelim. Katina bize neler verecek bugün? Bakalım açılımımızı yapalım. Evet. Katina desteli ilişki açılımı diyoruz. Evet, aklınızdaki kişi yapacağım sadece arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bugün aklınızdaki kişinin düşüncesini alacağız. 5 kart seçeceğim. Katina'ya soruyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı olan şu anki düşüncesi, aklınızdaki kişinin size olan duyguları diyeceğim. Şöyle de yapalım. Bugün bu şekilde yapmak istiyorum Katina'yı. Düşünce, duygu ve olası gelecekteki eylemin ne olacak Katina? Söyle bakalım. Evet. Ve tabii ki şu an için ortak enerjiyi alacağım. Şu tarafa alacağım seni. Evet. Şu an evet 3 Katina aldık. Bu da şu anki ortak enerji ne olacak? Onlara bakacağız. Bir bakayım canlar. Görünüyor mu? Evet, gayet güzel. Evet, hadi başlayalım o zaman. Enerjiniz enerjim, niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Ama bitene kadar diyorum. Ortak enerjiyle başlayalım bakalım. Neler gelecek?
Selena. Selena. Evet, Selena artık biraz ortak enerjide her iki tarafta kendi mutluluğunu düşündüğü bir süreç olabilir. Yani bir geçmişten kurtulma enerjisinde hayatınızda eğer dediğim gibi üçlü ilişki içerisindeyseniz çıksın istiyorsunuz. Ortak enerji bu. Artık birbirimize ait olalım, çıksın istiyorsunuz. Ve gerçekten bu durumda sizin canınızı sıkmış olabilir. Her iki tarafta da belki sizin hayatınızda da biri olabilir. Aklınızdaki kişinin de hayatında biri olabilir. Ve bu durum çıksın isteniyor. Geçmişi bir bırakma isteği bariz bir şekilde var burada. Ve belki de bir diğer senaryoda canlar artık geçmişteki sizi bırakıp daha güçlü bir siz. Geçen de çıkmıştı hatırlarsanız Katina'da ilişki açılımında söylemiştim. Bazı beni izleyen canlar artık kendi gücüne sanki gelmiş. O eski naifliği, eski masumluğu ya da eski her şeye evet diyen kişilik tarzından çıkıp biraz daha kendi gücünüzü, kendi güzelliğinizi, kendi dişiliğinizi ya da beni erkek istiyorsanız kendi eril tarafınızı göstereceğiniz bir enerjiye bürünmüş olabilirsiniz. Ve diyorsunuz ki burada ortak enerjide bariz bir şekilde artık şu geçmişten kurtulalım enerjisindesiniz. Aklınızdaki kişi de siz de geçmişle alakalı durumları kapatıp yepyeni bir sürece girme enerjisinde olabilirsiniz. Ama tabii ki bakacağız bakalım. Köpekle açtık. Bulutla devam ediyoruz. Elmasla parlıyoruz. Bahçelerde eğleniyoruz. <laughs> Wow, Ebrahat. Ebrahat da koca oluyor artık size. <laughs> İyi bir babadır Ebrahat. Hadi bakalım düşüncelerine baktığımda arkadaşlar. Evet, sizinle birlikte şu an sadece ve sadece size olan düşüncesine bakıyorum. Bir artış var ve bir buluşma, bir görüşme isteği bariz bir şekilde mevcut arkadaşlar. Biraz hayatında bu dönem farklılıkları olsun istiyor aklınızdaki kişi canlar. Ve biraz da akılcı davranacağı bir süreç var. Evet sizinle mi? Evet sizi düşünüyor, sizinle birlikte olmak istiyor. Çünkü bu adamın bu dönem içerisinde bilmiyorum geçmişte belki genelde çıkıyor, hovarda olabilir, flörtöz olabilir ama şu anda gerçekten size sadık olma enerjisinde arkadaşlar bu insan. Sorunları tamamen hızlı bir şekilde bitmesi için akılcı bir çözüm bulma yolunda aklındaki kişi.
Çünkü size karşı evet hala sevgisi var canlar. Evet, aranızdaki bu kara bulutları elmasla birlikte dağıtmak istiyor. Eğer size bir güvensizlik telkin ettiyse bu güveni tekrardan kazanmak adına bir eylemde bulunacak. Ve bu eylem gerçekten hem onun hem de sizin için çok değerli olacak arkadaşlar. Sizi rahatlatacak. Eğer bir özür bekliyorsanız, bir teklif bekliyorsanız da bu teklifi gerçekten aklınızdaki kişiden alacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki evet, bir problem yaşıyoruz. İlişkimizde şu an bir problem var. Belki ayrısınız, belki gerçekten soğuk bir süreçten geçiyorsunuz. Ama aranızdaki ayrılık da olsa, bu soğuk süreçte inzivaya çekilme de olsa bu durumu düzeltmek adına size, sizin tekrardan güveninizi kazanmak adına bir eylemde bulunacak. Dediğim gibi bu bir teklif olabilir, bir özür teklifi, bir buluşma teklifi ki bana kalırsa buluşma teklifi olacak ve sizden özür dileyecek. Çünkü size sevdiğini hala bilincinde biliyor. Evet, bu adam seni düşünüyor. Evet, ya da bu kadın seni düşünüyor. Bu dönem içerisinde belki babaysa aklınızdaki kişi ya da anneyse, artık beni kim izliyorsa çocuğuyla ilgili bir durum yaşamış, çocuğuyla bir buluşma, konuşma olmuş olabilir. Ve akabinde onunla arasını düzelterek size bir eylem hazırlığında bulunmak isteyen de bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, size sadıklığını, sizin tekrar güveninizi kazanmak adına bir eylemi var ve düşüncesi de şu: evet, ben onu seviyorum. Evet, biraz problemler yaşadık. Evet, sorunlar yaşadık. Fakat bu dönem içerisinde bir çaba sarf etmedim. Ama tekrardan buluşmak adına, tekrardan bu aşkı yenilemek adına bir çaba sarf edeceğim. Ve bunun için de gerçekten emek vereceğim dediği düşünceler içerisinde. Evet. Özür bekliyorsanız bu insandan bariz bir özür geliyor. Buluşma da düşünüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer bu insanın kendi hayatında da başka sorumlulukları varsa o sorumlulukları düzeltmiş ya da düzeltmek üzere ve akabinde hemen size bir teklifle birlikte size sadık olduğunu hissettirecek bir eylemle gelme düşüncesinde. Yani bu adam ya da bu kadın beni düşünüyor mu Alev dersen, evet, bu adam seni ya da bu kadın seni düşünüyor. Ve gerçekten çok değer veriyor ve bir artış var düşüncelerinde. Ya sürekli buluşup gittiğiniz yerler vardı, oraları gözetliyor. Ya böyle sizi gözetliyor, zaten sizi çok merak ediyor arkadaşlar. Ve biraz zaten çok zeki birisi. Çok sürekli mantık çalıştırıyor canlar. Çok iyi bir baba olabilir. Çok iyi bir anne olabilir. Ama burada hep rahat eril olduğu için baba diyeceğim. Aile babası. Yani babalığı güzel.
Ama dediğim gibi bu ketumluktan da, bu mantık adamlığından da sanki biraz feragat edecek. Çünkü burada seni çok özlediğini, sana olan sevgisinin de olduğunu ve şu dönem yoğun bir şekilde seni aklından çıkaramadığını, belki de bazı işaretler almış olabilir. Belki gerçekten sizi ona hatırlatacak bazı durumlarla karşılaşmış ki zaten düşüncede de bir aydınlanma, bir artış burada var. Ve diyor ki ben onunla buluşmam lazım. Ve evet, aramızdaki sorunları çözmeliyiz. Çünkü ben onu çok özledim diyor. Duygularına bakalım. Ah. Oh, merkezde bakar mısınız? Elmas ve yakut. Aşığım. Ben ona aşığım. Ben ona resmen aşığım. Öyle bir şarkı vardı değil mi? Evet, bu insan size aşık. Aranızdaki tüm engelleri de kaldıracak canlar bu adam ya da bu kadın. Gerçekten. Ve ne gerekiyorsa da yapacak. Bir güce gelecek bu insan. Ve size ve ilişkiye zarar veren durumları tamamen uzaklaştıracak. Eğer gerçekten takıntılı, saplantılı bir durumdaysa bu insan bu durumdan çıkacak. Çünkü bu adam sizi çok seviyor. Aşktan gözü kör olarak gelecek. Gerçek birisi ve dürüst gelecek arkadaşlar. Daha sahip çıkacak ve diyor ki evet ben bu ilişkiye sahip çıkmadım. Ben bu aşkı görmezden geldim. Bazı sırlar vardı. Belki de size olan olduğu gibi yansıtmadı. Şunu söyleyebilirim ki bu insan size olan duygularını çok net farkında değilmiş. Bariz bir şekilde değilmiş. Fakat bu sizinle ayrı olduğu bir süre zarfı içerisinde gerçekten size olan aşkının da depreşeceği ve artış yaşayacağı, ilişkinizi daha üst boyuta taşıyacağı da bir dönem var. Ve diyor ki ben ona aşığım ve evet bir güce geliyorum ve ben elimden gelen durumu da yapacağım. Evet belki bir ego çatışması, belki bir inat, yani direniyor. Şu an direndiği bir süreçten ama diyor ki benim ona beslediğim gerçek aşk, bizim ilişkimizde bir gerçek aşk var ve aramızdaki bu sorun neyse bunu çözerek geleceğim. Çünkü benim kalbim ona sadık. Aranızda ne oldu bilemem ama bazı sırlar ortaya çıkmış ya da çıkacak ve aklınızdaki kişi size çok açık oynayacak. Çok dürüst gelecek. Ona güvenmeli misiniz? Evet. Çünkü bu insan hala size aşık.
Kalbinin en derinlerinde sizi saklıyor bu insan ve unutmuş değil arkadaşlar. Katina'yı seviyorum bu yüzden. Çok net çıkarıyor arkadaşlar. Ve diyor ki evet ben artık bazı şeyleri açıklayacağım. Artık daha mantıklı davranmayacağım. Daha kötü davranmayacağım. Çünkü onu çok özledim. Evet bu ilişkiye gerçekten sahip çıkmadım. Ama şu an geldiğim durum duygu ve düşünce olarak ona olan özlemim, ona olan sevgimin gerçekten gerçek olduğunun idrakındayım. Ve şöyle bir şey olabilir. Bağlanmaktan korkan bir insan olabilir. Geçmiş olsun, bağlanmış arkadaşlar. Gerçekten takıntılı, saplantılı bir aşk içerisinde de olabilirsiniz. Bakın ona da dikkat edin. Kesinlikle takıntı ve saplantı boyuta ulaştırmayın aşkınızı ve sevginizi. Çok can acıtır arkadaşlar. Çok canınızı yakar. Ona dikkat edin. Ama bu insan şu anın enerjisine gördüğüm kadarıyla hazır olun. Çok net, çok keskin bir eylemle gelecek. Aranızdaki problemler neyse o engelleri, o güvensizlik olabilir, vurdum duymazlık olabilir, kendi içerisinde yaşadığı korkular olabilir, aile problemleri olabilir. Artık ilişkinizde problem neyse onları aşarak, ilişkinize daha sahip çıkarak, daha sabır göstererek diyeceğim ki munzur severim zaten, tutarlı bir karttır. İlişkiniz de daha istikrarlı olacağını görmekteyim. Evet. Ve size şunu söyleyeyim. Evet, siz tekrardan birleşeceksiniz bu insanla ve tekrardan ilişkiniz alevlenecek. Evet. Ve sizin güveninizi kazanmak adına da gerçekten çaba sarf edecek. Evet. Şaşırtacak sizi bu insan. Eylemine bakalım. Kapı. Bakalım. Ay çok güzel çıktı. Of of of. Çok iyi. Evet, artık sizi bekletmek istemiyor. Çünkü sizin ondan hiçbir şey saklamadığınızı biliyor. Sizi sınıyor. Sınamış olabilir. Ve gerçekten aranızda artık gizli saklı bir şey kalmayacak canlar. Asiranta masumdur, sabırlıdır ve severse bekler Asiranta. Biraz da anne enerjisindedir, şefkatli sever, güzel sever, ailesine düşkündür, vefalıdır ve bunu da biliyor aklınızdaki kişi. Eğer sizi bir başka biriyle aldattıysa arkadaşlar, Şunu söyleyeceğim. Sevgi bazlı olmamış. Tamamen ya arkadaş kazığı yiyerek ya arkadaş ortamının gazına gelerek gecelik ya da nefsine yenik düşerek bir beraber olmuş olabilir. Öyle bir durum yaşayanlar da olabilir. Ama kesinlikle kalben bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Ve bundan son derece pişman olup bunu size açıklayacak bir aklınızdaki kişi var. Ve akabinde ilişkisine zaten size olan aşkı ve sevgisiyle birlikte gelecek. Kalif zaten bize der ki evet yüz yüze gelinecek ve aşktan bahseder. Ve bu insan zamanında evet belki de dediğim gibi sizi aldatmış olabilir ama fiziki aldatmış olabilir. Yani maalesef diyeceğim. Ve bunun vicdan azabını yaşıyor olabilir. Ve zaten bunu açıklayacak çünkü size olan sevgisinin bariz bilinci ortaya çıkmış. Ya başka birini tercih etti size ya da size yalan söyledi. Ama bu her neyse, sizi tercih ettiği durum her neyse onun büyük bir uyanmasına neden olmuş arkadaşlar. Ve diyor ki çok pişmanım. Evet benim ona olan ciddi anlamda sevgim var ve ben vazgeçmek istemiyorum. Ve evet sizinle birlikte yeni bir döneme, yeni bir kapıya girmek istiyor arkadaşlar bu insan. Zorluklara biraz göğüs gerecek ve gerçekten biraz sabır çalıştıracağı da bir süreçten geçecek. Bakın bu insanın belki de iş ortamı, kariyer sahibidir ve duyulmasını istemiyordur. Kariyerini etkileyeceği düşünüyordur ve bundan dolayı da sabır çalıştırdığı bir durum varsa o durum sona eriyor arkadaşlar. Belki de aklınızdaki kişinin iş hayatında ona tuzak kurmak isteyen ya da onu elde etmek isteyen başka rakipleriniz vardır. Biraz sanki ona yönelmiş gibi de olabilir ama akabinde gördüğüm kadarıyla diyor ki hayır. Yani ben sana aşığım diyor. Evet. Bir diğer senaryoda şu an benim içime gelen şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle aklınızdaki kişi evliyken beraber olmuş olabilirsiniz. Çünkü size aşık. Bu adam size çok aşık olmuş ya da bu kadın size çok aşık olmuş. İlk görüşte aşk diyebilirsiniz birbirinize. Ve evet bir boşanma gerçekleşmiş olabilir ya da gerçekleşmek üzere olabilir. Nedeni de size olan aşkı, sizin ondan hiçbir çıkar beklemeden koşulsuz sevginiz, sevecenliğiniz, şefkatiniz, gerçek sevginiz, gerçek sabrınız o insanı size bağlamış. Ve evet sizinle birlikte de gerçekten bir yol almak isteyen bir aklınızdaki kişi var.
Evet. Gözlerinize zaten Selçuk Sasa gözleriyle etkileyen bir kadındır arkadaşlar. Evet. Ya niyeyse ben bu ikisini siz olarak aldım. Yani evet başta hızlı başlayan bir ilişki akabinde sizin aşkınıza, sevginize gerçekten tapan, gerçekten hisseden de bir aklınızdaki kişi. Asiranta gibi düşünüyor sizi. Yani ondan hiçbir gizli saklınız yok. Bu insanı kandırmış olabilirler. Bu insanı gerçekten kullanmış ya da kullanıyor olabilirler. Şimdi diyor ki işte evet beni gerçekten belki kullandılar. Ben hayatımda böyle gerçek seven bir insan görmedim. Ve evet ben ona sadık kalmak istiyorum. Çünkü ben onu seviyorum. Yani aranızdaki gerçek bir aşk. Aranızdaki gerçek bir aşk ve bunu şunu söyleyebilirim ki hiçbir kimse de bozamayacak arkadaşlar. Çünkü bu adam ya da bu kadın, beni kim dinliyorsa size çok dürüst, gerçekten ne istediğini bilerek ve size bağlı, ne kadar kopmak istese de birbirinizden kopamıyorsunuz zaten. Engellere rağmen kopamıyorsunuz. Kapıları birbirinize kapattığınız dahilde dahi kopamıyorsunuz. Ve niye? Çünkü gerçek bir aşk var, gerçek bir tutku var ve aşırı şekilde de özlem var. Ve evet bir sabır çalıştırıyorsunuz. Sabıra dayalı bir ilişki. Belki ilahi bir zamanlamadan geçiyor olabilirsiniz. Ama bu ilişki artarak çoğalacak. Ve adımı da gerçekten eğer birini seçecek ise siz ya da o, siz onu seçiyorsunuz, o da sizi seçiyor arkadaşlar. Evet. Vay vay vay. Çok iyi. Gerçekten çok gerçekçi bir aşk diyebiliriz. Evet. Ama çok sabır çekilmiş bir aşk. <laughs> Ama meyvesini de alacaksınız arkadaşlar. Gerçekten emeğinizin, sabrınızın meyvesini alacağınız bir döneme geliyorsunuz. Eğer arada üçüncü kişiler var ise o üçüncü kişiler aradan çıkacak canlar. Bu illa bir partner olması gerekmiyor. Anne, baba, çocuk, kardeş, iş olabilir, mesafe olabilir. Evet. Çok güzel çıktı canlar. Daha da bir şey açmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çok güzel çıktı. Evet, dediğim gibi Sizinle başlamış bir ilişki, siz de onunla başlamışsınız. İlk görüşte aşk. Belki gerçekten yasak bir ilişki olarak başlamışsınızdır. Ama bu yasak ilişki bitiyor canlar. Gerçek bir ilişki olacak. Evet, doğrusu bu. Artık eğer yasak aşk ilişki içerisindeyseniz bu ilişki tamamen gerçek bir ilişkiye gelecek. Onu söylüyor kartım. Eğer öyle bir durum içerisinde değilseniz de evet, belki aklınızdaki kişinin aklını çelen insanlar olmuş olabilir. Ama onun doğrusu, onun kalbi sizi seçiyor arkadaşlar. Ve bir özür geliyor. Ya bir evlenme teklifi ya da bir özüre hazır olun geliyor. Güvenebilir misiniz? Evet, güvenebilirsiniz. Çünkü dili yanmış. Çünkü sizi bir kaybetme korkusu sarmış canlar onları. Evet. Peki Katina'ya soralım. Şu anda ne söylemek isterdi? Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi sevgili Katina? Hadi bakalım. Beni izleyenlere akıllarındaki kişi ne söylemek isterdi? Wow. Alyans. Seni seviyorum demek <laughs> istermiş canlar. Seninle evlenmek istiyorum, sana evlilik teklif etmek istiyorum demek istermiş bariz bir şekilde. Yani sen benim mutluluğumsun. Bazen nişan ve evlilikten bahseder bu. Ben aramızdaki bağı daha da derinleştirmek istiyorum diyor. Ay inanmıyorum. Bakar mısınız? Seni çok seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum deyip gelen bir aklınızdaki kişi olacak. Ve Zara kartıyla birlikte de daha yani açmayacağım. Daha da açmayacağım. Güzel günler çok yakın sevgilim. Artık sıkıntılara son verip yeni bir hayata seninle birlikte aşk dolu, sevgi dolu geçirmek istiyorum. Çünkü seni çok seviyorum diyor. Aldım, ben de kabul ettim ya. <laughs> Ay vallahi ben de kabul ettim. Ay çok güzel. Evet. Merak edenler, aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor ve aranızdaki gerçek bir aşk, ruhsal bir bağ olabilir. Ay çok güzel çıktı ya. Çiçeği de şöyle koyayım. Çiçekler açsın inşallah. <laughs> Benden bu kadar canlar. İnanın daha başka bir şey söylemek istemiyorum. Çok güzel çıktı. Hani gerçekten açılım yapıyoruz. En güzel açılımlardan bir tanesi Katina'nın. Aldık, kabul ettik. Aldık, kabul ettik ve oldu. Evet. Evet. Dilerim sizin için ne iyi ve ne güzel olacaksa onu nasip etsin ömrünüze. Ve gerçekten hayatınız izlemeye değer olsun inşallah. Oh be diyebilirsiniz inşallah diyorum.
Ay vallahi çok böyle baka kaldım ya. <laughs> Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Umarım keşke dediğiniz her şey sizin için iyi olacaksa ömrünüze nasip etsin Yaradan diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.